Devir işlemleri e, logo e, Tiger'da e, devir işlemleri nasıl yapılır? Çok kısa bir şekilde. E, logo dizininde ta, e, devir exe açılır. Açıldıktan sonra e, kaynak firma seçilir. Sonra e, hedef firma seçilir. Sonra e, devire tıklanır. E, bir önceki yıldan bir sonraki yıla borç, e, cari borç alacakları aktaracağız. Bunun için yapılması gereken işlemler e, bir muhasebe e, fiş devri hareketler üzerinden seçilir. Muhasebe kapanış fişi oluşturulması lazım çünkü e, her an e, eskiye gidip e, bir hareket yapma ihtiyacı olabilir. Sonra e, cari işlemler olduğu için şu ekranı biraz büyütelim. Şuradan e, hepsini çıkarıp sadece cari hesap bırakalım. Sonrasında e, kur farkı, onlara gerek yok. Şurada üç yüz satırlık değil, bunu sınırsız dokuza basılı tutalım. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapsın. Sonra şunu şöyle açtığımız zaman şurada bazı şey kaynakları göreceğiz. Ee, cari devir, cari hesap devri nereden olacak? Rapor dövizsiz risk takip etmediğimizi düşünelim. Risk takibi yapmıyorsak bunu, risk takibi yapıyorsak yukarıdakini seçeceğiz. E, risk takibi yapmadığımızı düşünelim bizim şu anda. Risk takipsiz. Kapanış fişi oluşturulmasın dedik. Ondan sonra eski numaralar kullanılsın dedik. Üretim maliyeti yaptığımız için maliyet hesaplanacak. Ondan sonra cari kur farkları fişleri e, kur farkı e, işlem olduğundan dolayı bunlar aktarılacak aktarılacak. Sonra başka e, başka bir şey yok. Bu kadar. Tamam basıyoruz. Devir işlemi başlatılacaktır diyor ve işlem bu kadar arkadaşlar.